İyi günler. Sektör Emlak'ta bugün farklı konu ve konularla beraberiz. Sayın Haluk Sur da bizimle beraber, Konut Geliştiricileri ve Yatırımcıları Derneği Yönetim Kurulu üyesi Mustafa Aşkın hep bizimle beraber. Zaten bu programı birlikte de yapıyoruz. Hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş bulduk.
Öncelikle. Bayağı aslında yayına girmeden bazı araştırmalar var. Çarpıcı istatistikler. Onları da sizlerle paylaşacağız. Haluk Bey onları yorumlayacak. Ee, ama yayına girmeden dedim mi farklı farklı kavramlar da duyduk galiba. Yani evet. Şimdi bir artı bir buçuk, iki buçuklu satışlar var.
bir artı iki buçuk, bir artı üç buçuk.
Yani bir oda, salon falan, onu anladım. Bir buçuk ne demek? Ne oluyor?
Bir, bir odanın tarifi var. Belli minimum e, e, şey olması lazım, ölçüleri olması lazım. Oda diyebilmek için. E, bunların altındaysa diyelim mesela bir sandık odası ya da e, çamaşırlık gibi ifade edeceğimiz bir mekansa onu buçuk olarak ifade ediyorlar.
Yani ardiye, depo, o tarz şeyler oldu yani ona.
E, gibi, gibi. Yani diyelim odanın minimum ebadı işte iki kırksa ama bu sadece bir buçuğa ikilik bir e, mekansa metre ebat olarak en boy, o zaman bunu buçuk diye tarif ediyoruz.
Bir de metreküp çıkmış. Metrekare.
Metreküp o daha çok yurt dışında metrekare satış yerine net metrekare, brüt metrekare değil, evin içinde duvarların içinde kalan hacim ne kadar metreküp olarak hesap ediliyor. Metreküp üzerinden fiyatlandırılıyor gayrimenkulün değeri.
Hani ne işe yarıyor desem?
Ee, ne işe yarıyor? Giderek dünyanın önünde bir yeni trend var, yeşil binalar. Bu yeşil binaların en önemli parametrelerden bir tanesi iç hava kalitesi. Metreküpün fazlalığı kat yüksekliği de alakalı. Ee, ve dolayısıyla çok basık olmayan, içeride e, kirli havanın kolay sirküle edilip atılabildiği, temiz hava kalitesinin yüksek olduğu ortamlar için metreküp satışlar şimdi gündemde.
Yani yüksekliği olan, yani yüksekliği daha fazla olan daire daha sağlıklı mı oluyor?
Yeşil bina konseptin içinde yer alıyor. Daha sağlıklı, evet.
Yani tabii dış diğer çevreleri sabit tutarsak.
Evet.
Ha, o bakımda eskiden ferah diye tercih ederdik ama bu açıdan da varmış demek ki.
Evet. Evet.
Bir de hani yeşil bina konseptinden bahsetmişken sanırsam e, enerji ve buna benzer e, üretim ve atıkların da galiba bina konseptinde yeşilliği çok önemli.
Evet. O tabii enerji, su tasarrufu zaten e, ve karbon e, salımı düşüklüğü yeşil bina olmanın temel kriterlerinden.
Salınımı.
E, yapılmış bir çalışma, araştırmada e, Türkiye'de malum gündemin önemli maddelerinden bir tanesi kentsel dönüşüm. Belki az sonra siz de değinirsiniz. Kentsel dönüşümün yeşil bina statüsünde yedi milyon konutun yıkılıp yapılmasının ülkeye on yıllık periyotta kazandıracağı para yirmi altı milyar dolar tasarruf.
Enerji bağlamında özellikle.
Enerji ve su bağlamında. Eğer binaların faydalı ömrünün elli sene altmış sene olduğunu düşünürseniz bu rakam yüz elli milyar doların üzerinde bir rakama bali olur, ulaşır. Türkiye'de yedi milyon konut değil, mevcut, mevcut stokta yirmi milyon olduğunu düşünürseniz bunların tamamını yeşile dönüştürülmesi halinde hem ortaya muazzam bir pazar büyüklüğü çıkar hem de tasarruf miktarı dört yüz beş yüz milyar dolarlara önümüzdeki elli sene içinde ulaşır ki bunu hiç kimse herhalde azımsamaz. Çok önemli.
Milli gelirimizin neredeyse yarısı kadar bir büyük.
Yani cari açığın bu kadar önemli bir kalemi enerji. Şurada petrol bir yirmi otuz dolar aşağı varil başına düşünce hepimiz sevindik ki Pozitif etkisi olsun cari açığa diye. Çünkü enerjiye çok büyük faturalar ödüyor ülkemiz. Ne yazık ki. Bu anlamda tabii en güzel e, kazanım tasarruf. En ucuz enerji üretilenden ziyade tasarruf eden enerji. Hesaplarda bunu gösteriyor.
Onu ayrı bir yayında aslında ele almak lazım.
Evet, özellikle karbon solunumu ve bununla ilgili bazı finansallar da var.
Ee, hani ne
Çözüm olarak üretilen.
Hı hı. Evet.
E, fazla karbon saldığınızda onu temizlemek için finansal bir şeyler yapmanız gerekiyor.
Karbon borsası kuruluyor dünyada. Ama dediğiniz gibi bu apayrı bir konu.
çok apayrı bir konu, çok tekniğe de gireriz ama yani ihtiyaç da var.
Belki <laughs> zamanında oldukça.
Devlet ne yapmalı bu konuda madem bu kadar e, ciddi bir tasarruf sağlıyorsa? Yani sonuçta hepimizin parası, evet. Ama tüketici ne kadar talep ediyor, ne kadar maliyetli olur otur evde, onlara da dediğim gibi aynen.
Dünyada, dünyada yükselen bir trend ülkemize de giderek gelişiyor. Öyle söyleyelim.
İnşallah. Peki biz şimdi hani bir istatistik paylaşarak başlayalım. Yabancıya konut satışı. Şimdi ne güzel yabancılar geliyor. Hani bir taraftan bacasız ihracat diyoruz biz buna ama öbür taraftan da acaba hani benim alacağım evi pahalılaştırıyor mu yabancının alımı, onu da merak ediyorum. Şimdi kimler alım yapıyor? Ee, yabancıya konut satışında en çok alım yapan ülkeler mesela ilk sırada Almanya var. Suudi Arabistan, İngiltere, Rusya Federasyonu, Hollanda, Kuveyt, Azerbaycan, Belçika, Norveç, Birleşik Arap Emirlikleri. Ee, iki bin on üç ki iki bin on dörtte de çok farklı değil. Nereden alıyorlar? Onlar en fazla Antalya'dan alıyorlar. Metrekare değil de satılan konut sayısı adediyle yaptığımızda en çok tercih edilen il Antalya, sonra İstanbul, Muğla, Aydın, Yalova. Başka araştırmalar da var ama önce şuradan başlayalım mı? Ne dersiniz? Ne kadar etkili oluyor yabancıların alışları içerideki fiyatlarda?
Bugün itibariyle ülkemizde en çok alım yapanların birinci sırasında e, Suudi Arabistan vatandaşları yerleşti. Almanya'yı ve İngiltere'yi de geçtiler.
iki bin on dört.
Almanya'daki alımların bir bölümü bizim orada yaşayan vatandaşlarımızla alımları, karıştırmamak lazım. E, bölge olarak e, Antalya derseniz Antalya'da daha çok Ruslar, Ukraynalılar, Karadeniz'in kuzeyindeki ülkeler tercih ediyor. E, İngilizler daha ziyade e, Bodrum, e, Muğla Yarımadası e, oraları tercih ediyorlar, Fethiye. Almanlar Alanya'ya e, bakıyorlar. Araplar daha çok İstanbul, Yalova, şimdilerde Karadeniz, Trabzon, Rize, o, o bölgeler. Ama bir gerçek var. E, ülkemizin e, ciddi bir ihracat kaynağı da konut satışları haline geldi. Ama bütün fiyat skalamızı alt üst edecek ve bizim e, fiyat dengelerimizi bozacak çoklukta mı, sıklıkta mı? Değil. Giderek artmakla birlikte iki bin üç senesinin Temmuz ayında devreye giren yabancı bireysel ve kurumsal e, firmaların ya da kişilerin ülkemize gayrimenkul edinmesine ilişkin yasa çıktığından bu yana e, satış rakamları, satılan toplam e, gayrimenkul adedi yüz bin adedin üzerine çıktı aşağı yukarı. Her sene de artarak geliyor. E, ama tabii o zaman içinde iki bin beşte, iki bin yedide muhtelif zamanlarda kanunla ilgili değişiklikler, düzenlemeler yapıldı. Anayasa Mahkemesi'nin iptalleri söz konusu oldu. Fakat mütekabiliyetle beraber aslında birçok şeyin önündeki engel kalktı ve şimdi giderek tempo kazanıyor.
Belki rakam olarak karşılaştırırsak ülkemizde e, geçen sene itibariyle alınan ruhsat sayısı konut sektöründe sekiz yüz yirmi binlere ulaşmıştı. Üretilen tabii her ruhsat, alınan ruhsat mutlaka işe dönüştürülmeyebilir. Bazen alıp beş yıllık hakkı, e, müktesap hakkı kullanmak anlamında da e, bekleniyor ve işe başlanmıyor. Ama üretilen, satılan konut sayısına bakınca yaklaşık yedi yüz binleri konuşuyoruz. E, bu yedi yüz binler içinde ülkemizdeki on bin, on beş bin, yirmi bin adet yabancının aldığı konutun çok da fazla fiyat endeksini yukarıya doğru hareket edecek bir durumu söz konusu değil. Ama e, şöyle bakmak lazım. Ülke bin dokuz yüz seksenlerin başından iki bin dörde gelinceye kadar bütün makroekonomideki her türlü sektörü kapsayacak şekilde yılda sekiz yüz sekiz yüz elli milyon dolar dış sermaye e, girdisini çekiyordu, cezbediyordu. Yabancı sermaye çekişi bu noktalarda, bu seviyelerdeydi. iki bin beşten bu yana yaklaşık yüz otuz yüz kırk milyar dolara yakın doğrudan yatırım sermayesini ülkemiz e, çekti bütün sektörlere ve bunun otuz otuz beş milyar doları gayrimenkul sektörüne geldi. Bunun yaklaşık gelen doğrudan gayrimenkul sermayesinin yarısı ticari gayrimenkullere, alışveriş merkezlerine, perakende merkezlerine gelirken yarısı da konut sektörüne, e, az önce değindiğimiz bölgelere doğru kaydı. E, geçen yıl itibariyle Türkiye'ye giren doğrudan gayrimenkul sermayesi üç nokta dört üç nokta beş milyar dolar mertebesindeydi. Bu senenin ilk dört beş ayı itibariyle yüzde kırk kırk beşler oranında bir artış söz konusuydu ve e, bu yılın da tahminlere göre gene beş milyar dolara yakın bir rakamla kapanacağını düşünüyoruz. Şimdi geçmişten baktığımız zaman bu rakamlar büyük rakamlar. Ama ben hemen başka bir tarafa çevireyim e, bakışı. Londra'da iki bin on üç senesi sonu itibariyle Londra'ya giren doğrudan dış gayrimenkul yatırım rakamı yirmi üç milyar euro. Bütün bir ülkeden bahsetmiyorum. Sadece Londra'dan
Sadece bir Londra şey.
Ama onun fiyatları işte Londra'da da artık ev kalmadı, arazi kalmadığı için fiyatlar inanılmaz.
yirmi üç milyar yirmi üç milyar euro, e, Paris'in on iki milyar euro, Moskova'nın altı milyar euro. Böyle bakınca bizim henüz bu anlamda korkacak, bizim rakamlarımızı alt üst edecek, işte bir konutta e, hep balon konuşuluyor ama balonun olmadığını yapılan araştırmalar gösteriyor ama bir balon riski olmadığını gözlemliyoruz. E, hala yürüyecek çok yolumuz var. E, bu anlamda evet tabii bir miktar fiyat büyümesi olacak. Bu ülkenin ekonomik refahının artışıyla da, makroekonomi büyümesiyle de, genleşmeyle de alakalı bir şey. Değer tesis ediyor Türkiye'de gayrimenkulde değer oluşuyor. Yani Türkiye'nin taşı toprağı ucuzken daha kıymetli hale geliyor. E, dolayısıyla e, yükselen rakamların bir bölümü evet bu değerlemeden, bu ekonomik büyümeden, genleşmeden kaynaklanacak. Eğer balona dönen taraf var ise zaten onu sürekli olarak yakından takip ediyoruz. Nasıl? Fiyat getiri oranıyla, fiyat gelir oranıyla buradaki değişikliklere bakarak. Dolayısıyla bu anlamda bir risk görmüyoruz. Ama e, tabii o Dışarıdan alım yapanların e, fiyat hareketlerini yukarı seyretme riskinin yanı sıra başka bir şey daha var. Bu insanlar bizim ülkemizin doğal vatandaşları haline geldiği gibi turizmin can damarı haline geliyor. Bugün İspanya iki buçuk milyon konut sattı. Evet, İspanya'da çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor. O oldu, bu oldu ama bir gerçek var. Değiştiremiyoruz bunu. bin dokuz yüz seksenlerin sonundan doksanların başından e, krize gelinceye kadar, iki bin sekiz küresel krizine gelinceye kadar İspanya üç yüz üç yüz elli milyar euroyu kendi şeyine çekti, ekonomisine kazandırdı. Ne yaparak? iki iki buçuk milyon konutu özellikle Avrupa Birliği'nin diğer e, ülke vatandaşlarına satarak.
E burada katma değer etkisi var.
Böyle bir gerçek var. Bu da bir katma değer etkisi oldu ve ekonomisine bir canlılık potansiyel kazandırdı. Ee, ölçülü olmak lazım, dikkatli olmak lazım. Fiyat hareketlerini kontrol ederek arz talep dengesi sağlamak lazım. Ama genelde bunlar tabii düşünmek gerekiyor ki iki buçuk milyon insan aile başına üç buçuk, üç, dört hane halkı sayısı düşünsek her sene İspanya'ya doğrudan yedi sekiz hatta on milyona yakın insan evini kullanmak üzere gittiğinde orada bir ay, iki ay, üç ay yazını geçirdiğinde otomatik olarak turizme de katkı sağlıyor. Bu Türkiye için de neden olmasın?
Çok çarpıcı rakamlar var Gökay, müsaadenle. Mesela yabancılara satışta Körfez ülkeleri geçtiğimiz yıllarda trende aşağıdayken iki bin on üçten iki bin on dörde giderken Körfez veya Arap sermayesinin artışı yüzde yüz altmış yedi. Evet. Çok çılgın bir rakam. <clears throat> Öte taraftan e, Haluk Bey'in dediğine destek amacıyla konuşmak gerekirse ödemeler bilançosu içinde doğrudan sermaye yatırımlarının gayrimenkul yatırımlarına baktığımızda oran her yıl artıyor. İşte yine Haluk Bey'in az önce ifade ettiği üzere bu yıl beş milyar dolar ve üzerinde bir rakam bekleniyor ki e, ben çok iyi hatırlıyorum, bankacılık yaptığım yıllarda doksanlı yılların başında I M F'den beş milyar dolar borç alacağız diye uğraşıyorduk. Dolayısıyla sadece gayrimenkul alarak, gayrimenkul satarak bunu elde ediyor olmak ve katma değerlerini de üretebilmek çok önemli gibi geliyor bana. Satılan metrekareler de bayağı büyüyor. İşte geçtiğimiz yıl aşağı yukarı iki nokta dokuz milyon metrekare satılırken bu yıl tahminen beş nokta iki milyon metrekarelik bir gayrimenkul satışından bahsedilebiliyor. Neticede gayrimenkul veya toprak Türkiye'nin toprağı. E, hiç kimse bunu alıp ülkesine götürecek hali yok. Eğer burada efektif ve doğru satışlar veya işler yapılabilirse ekonomi anlamında çok ciddi katma değer de yaratılabiliyor.
Ya benim derdim daha çok hani gelir, Türk insanının geliri aynı oranda artıyor mu? Mesela şimdi emlak piyasasına bakıyorsun, fiyatlar bir arttı, işte satışlar yüzde yirmi beş artıyor, bazen fiyatlar da o oranda artıyor, gelir artmıyor. Yani orada acaba yabancının alımının etkisi var mı diye daha çok sorguluyorduk. Peki bir araştırma daha var mesela, GYODER'ın araştırması, gayrimenkul yatırımcılar. Anket aslında ama yani ilginç olan, eviniz var mı diye sormuşlar İstanbullulara.
Evet.
Mustafa Bey de bize bunu paylaştı. Eski aslında bir anket.
Geçen sene, geçen sene Aralık ayında.
yüzde yetmiş beş diyor. Kiraya verdiğiniz eviniz var mı? yüzde on. Öyle kiradan geçiniyor gibi hani söylemiş. Kiraya vermeyi düşündüğünüz mülkünüz var mı? yüzde üç, o da ilginç. Mesela boşta mı duruyor, ne yapıyor o da? Satmayı düşündüğünüz mülkünüz var mı? yüzde üç virgül altı. Türkiye'de Ev sahipliği oranı ne? Yüzde yetmişlerde mi? Her
Bir de bir defa bir şeyin altını çizelim. Ee, bizim sektörümüz açısından olduğu gibi belki ekonomi genelinde de Türkiye'de data, istatistik, veri toplama, veri işleme ve değerleme olayı yeni yeni yerleşiyor. Ee, ve bizim sektörümüz açısından da doğru, sağlıklı veriye ulaşmak çok da kolay değil. Ama tabii bir yerden başlandı ve bu data üretimi devam ediyor. Ee, bizim, benim şahsi hafızamda kalan rakam, Türkiye'de ev sahipliği oranı Türkiye genelinde yüzde altmış beş altmış altı gibi. Ee, İstanbul'da belki biraz daha yüksek ama tabii ne tür bir konuta sahip olunduğu, bu konutun ne kadar nitelikli olduğu, ne kadar yaşanabilir konut olduğu, bunu da dikkate almak lazım. Ama e, her türlü çöküntü alanı diye tabir edilen ya da e, düşük standartta gecekondu statüsünde isimlendirilen konutların da ev sahipliği olduğunu düşünürsek böyle bir oran söz konusu ülke için.
Burada çok ilginç noktalar var esasında.
var mı sizin?
Anketin devamını okunursa İstanbul'da ev sahipliği olmak isteyen kim veya nasıl istersiniz deyince oran bir anda yüzde altmışlara çıkıyor hala. Yani İstanbul için talep çok daha fazla devam ediyormuş gibi görünüyor. Öte yandan baktığınızda Türkiye'de konut sahipliği aşağı yukarı yüzde altmış bir civarında ve bu yıllar itibariyle nüfus artmış olmasına rağmen konut sahipliği oranı göreceli olarak düşmüş durumda. Yani bu konut canlılığının temel nüfus yapısındaki etkisi gibi görünebiliyor.
Konut Mustafa Bey var mı? Yani neye göre alırsınız mesela konut? Onu da sormuşlar. Konut alırken dikkat edilen unsurlar. Ulaşım kolaylığı ki İstanbul'da hani şart herhalde yüzde kırk.
İstanbul için.
Sosyal çevre yüzde yirmi üç. Depreme dayanıklılık yüzde sekiz virgül bir. Hani kentsel dönüşüm diyoruz ama insanların hani ya muhakkak bunlar ille birini seçeceksin diye bir şey yok tabii de yani üçüncü öncelikte olması da ilginç değil mi? Bir taraftan kentsel dönüşüm başlar.
İşte denek sayısına bakmak lazım, hangi bölgede yapıldığına bakmak lazım, kime soruldu. Yani içeriğini biraz daha bilirsek belki daha güzel yorumlar yapılabilir ama
Doğru doğru ama hadi erek nüfus diye yapıldığını düşünüyoruz. GYODER yaptı anketi.
ama tabii ben de GYODER'in icra kurulu üyesiyim. Bu anlamda derneğin yaptığı şeylerin arkasındayız ama e, o konuda sorun yok. Fakat e, tabii ben hala inanıyorum ki deprem e, hassasiyeti ve depreme endeksli e, konut değiştirme ya da e, kentsel dönüşüm ihtiyacı hala çok üst düzeyde. yüzde sekiz rakamını bir, yani sorgulamak lazım, evet.
Düşük kalıyor değil mi? Evet. Var mı burada başka paylaşacağınız ulaşım, otopark aranıyor. Şimdi siz mesela ünvanınızda da aslında hani konut geliştiricileri ünvanı da var.
Evet.
Nedir hani böyle yeni konseptten? Değil mi? Şey şart değil mi mesela? Otopark şart değil miydi aslında binalarda?
E, zaten e, konut değerden bahsediyoruz. Konut değerin e, üyelerin büyük bölümü markalı, markalı konut üreticileri. Yani elimize bir e, listeyi alsak ve Türkiye'deki aklımıza gelen marka haline dönüşmüş konut firmalarını yazalım desek, e, ilk yazacağımız yirmi yirmi beş tane firmanın büyük bölümü burada üye durumunda ve o firmaların da belli bir standart çizgisi var.
Bazı.
İşte otopark, yeşil alanlar, sosyal donatı alanları vesaire.
Projenin büyüklüğüne göre, yerine göre okul, hastane, çarşı, bunların tümünü içine kapsayan projeler. Yani sadece konuta konut diye bakmamak lazım. Bu tür firmaların yaptığı her şey aslında kent dokusunda bir eklenti, bir parça ve kent statüsünde, mahalle statüsünde yaşam alanları. Ama adı konut gelmiş, konut gidiyor. <laughs>
Şey ne diyorsunuz Haluk Bey? Özellikle son üç aylık e, satış istatistikleri açıklandığında yüzde yirmi beşler her ay ortalama e, satışlarda, konut satışlarında bir artış var iki bin on üçe kıyasladığınızda. Hani bu trendi siz neye bağlıyorsunuz?
Aslında bana hiç sürpriz değil Mustafa Bey. Ee, yine e, bu senenin başlarında bir e, televizyon yayında arkadaşlar sormuşlar Şubat sonu itibariyle ya da Mart başlarında. Demişler ki eyvah, konut sektörü alarm veriyor. iki bin on üçe göre rakamlarda yüzde yedi, yüzde yedi buçukluk gibi bir düşüş var konut satışlarında, birinci ve ikinci el konut satış toplamında. Ee, daha da e, faciası, kötüsü e, ifadeye göre e, kredili konut satışlarında yüzde otuz dörtlük bir düşüş var. Ama hiçbir şey sürpriz değildi. Ülkemizin son bir senedir içinden geçtiği e, hadiseler zinciri, e, iki tane seçim satı mailine girip işte öncelikle yerel seçimler sonrasında Cumhurbaşkanlığı seçimleri, e, bu ülkenin içinde yaşananlara paralel dünya dışında Fed'in aldığı e, tapering kararları, buna bağlı olarak gelişen piyasalardan likidite çıkışı ve faiz oranlarının yükselişi, bunların konut kredilerine yansıması hepsi önemli unsurlardı.
Bu arada e, Başbakan Ahmet Davutoğlu da Yunanistan'a, başkent Atina'ya gitti. Birazdan uçaktan inecek. Siz konuşabilirsiniz. Ben onu bir anons edeyim. E, yanda izlediğiniz görüntü ona ait bir görüntüdür.
Ve iki bin on üç senesi iki bin on üç senesinin sonu itibariyle Türkiye bir milyon yüz elli bin konut yaklaşık satmıştı birinci ve ikinci elde ve e, yılın ikinci yarısında bu farkın kapanacağını, Türkiye'nin e, konut sektörünün temel dinamikleri büyük resme baktığımız zaman olduğu gibi yerli yerinde durduğunu, kentsel dönüşüm ihtiyacı, nüfus artışı, iç göç, mütekabiliyet sonrası yabancı talebi, bunların hepsini üstüne koyduğumuzda e, konut üretimine ve konut satışına ilişkin bir endişemiz yoktu ve nitekim yılın özellikle son üç ayında bu fark giderek kapandı ve e, bugün itibariyle iki bin on üçün aynı dönemine göre Ekim ayı sonu itibariyle geçen sene nispetle sadece eksi yüzde birlik bir fark var.
Bir, ne bekliyorsun? Süre de bitiyor ya. Yani şimdi gidişatı ne diyorsun?
Eksi bir virgül üçlük bir fark var. Kon, e, kredi konut satışlarında o eksi yüzde otuz dörtler yüzde altılara yedilere kadar geriledi. Benim kanaatim yıl sonu itibariyle yine iki bin on üçe benzer bir rakam ortaya çıkacak. Ya bu, bu rekoru egale edecek, o bir rekor rakamdı, ya da kıracak. Hep birlikte göreceğiz ama e, konut satışları yönünden hiçbir risk görmüyorum ve e, talep o kadar canlı, o kadar diri ki geçici olarak zaman zaman bir takım e, esnemeler, bir takım sıkıntılar gözükse de e, en ufak bir e, şeyde e, durumla ilgili pozitif algı ortaya çıkışında bu satışlara da yansıyor. Evet.
Haluk Sur, çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Mustafa Aşkın size de Konut Geliştiricileri ve Yatırımcıları Derneği Yönetim Kurulu üyesi bizimle beraberdi.
Sağ olun.
Bu arada ekranlarda görüyorsunuz Başbakan Ahmet Davutoğlu Atina'ya indi şu an için. Ee, beraberinde yedi bakanla birlikte Atina'ya gitti.